Aslında bu yoktu. <laughs> İçimden geldi. Bugün seninle birlikte bir gün geçireceğiz. Tufan iki haftadır yoktu. Ee, ben tek başıma burada kahırdan ölmek üzereyim ama yarın artık geliyor. Ve o gelmeden önce yapmak istediğim şeyler biraz temizlik. Ama abla haftaya pazartesi, salı gelecek. O yüzden görünür bir temizlik. Hani kocam gelsin de bir şey fark etmeden. Ee, karısı evine iyi bakmış izlenim versin. Onun dışında bugün seninle bir tane işbirliği çekimine gideceğiz. Daha doğrusu işbirliği için ürünleri almam lazım. Onları almaya gideceğiz. Çok iyi kira veriyorum ama kesinlikle değer, bir baksana. İzmir'in o kadar fazla eksiği var ki ama şu manzara. Kahvaltıda ne var bugün? İki tane yumurta haşladım. Ve burada da sanayi tipi tost, biraz eli ayağı dağılmış ama tadı yine güzel diye düşünüyorum. Tufan ne iş yapıyor? Da İtalyalara, Komo'lara gidiyor. O normalde elektrik mühendisi olarak mezun oldu ama sonra bununla uğraşmak istemediğine karar verdi. Her zaman arabalara inanılmaz ilgisi vardı. E, hayali de Ferrari ile çalışmaktı. Şu an tam olarak onu yapıyor. Orada arabalar için yazılım geliştiriyorlar. Benim de bilgim bu kadar aslında. Şahane bir tabak hazırlıyorum şimdi. Ya peynirin yarısı burada kaldı ama. Böyle muazzam bir tabak yaptım. Tostun diğer yarısını hazırlarken yedim. Sana hayatımla ilgili ufak update'ler geçeyim. Öncelikle güzel şeylerden başlamak istiyorum. dokuz Eylül Üniversitesi'ne çağrıldım. Bir kariyer zirvesi varmış. Biliyorsun bu kulüpler falan bazen ciddi insanları çağırıyor. Bu biletin kurucusu, e, yelken kiralama şirketinin kurucusu, e, benim de eskiden çanta aldığım bir markanın kurucusu ve ben. Özellikle influencerlıkta hoşuma giden şey kimseye bağlı olmamak. Ne olursa olsun yaptığın herhangi bir işbirliği olduğunda sana sundukları şeyler istekler. Ve sen onları karşılamak için kendi çapında bir düzenleme yapıyorsun. Mesela saat şu an İki, benim normalde bugün yapmam gereken bir sürü şey vardı ama ben seninle cheddarlı tost diyorum. Çünkü biliyorum ki ürünleri almaya gideceğiz seninle bir, bir beraber şimdi. Geri geleceğiz ve ben ne çekilmesi gerekiyorsa düşüneceğim. Ha, dokuz beş çalışamam galiba bu süreçten sonra artık ben. Çünkü serbest olarak avukatlık yaptığımda bile dilekçeleri gece falan yazıyordum, anlıyor musun? Hani hiç sabah insanı değilim. Özellikle şu sabah sekizde işe gelmek beni inanılmaz... Hepiniz sevmiyorsunuzdur bu olayı. Demiyorum ki aman tanrım bunu kim yapıyor ya falan. Hayır. Böyle bir şey demiyorum. Sadece bazı insanlar günün ilk yarısında daha produktivitesi yüksek oluyor. Mesela benim annem sabah kalktığı anda dünyayı değiştirmeye hazır. Ama akşam yediden sonra kadın kapanıyor. Telefonlara cevap vermiyor. Böyle biyolojik saat öyle çalışıyor. Ben tamamen e, günün ikinci yarısı da aktif oluyorum. Mesela şimdi yavaş yavaş makyaj yapıp defolup gideceğim. Sonra bir şeyler çekeceğim. Pazar günü yayına almak istiyorlar. Yazıp yolluyorlar. Bazen okul dibimizde de Hababam sınıfının şeyini zil yapmışlar. Bakmayın burada şaklabanlık yaptığımıza. Biz e, entertainment sektörünün, marketing sektörünün bir koluyuz canım. Ayol. Yüzümü gözümü boyamaya geldim. Nasıl makyaj yaptığımı da göstereyim madem buradasın. Bu aralar bu kapatıcıyı bitirmeye çalışıyorum. Bu L'Oreal'in True Match'i. İyi kapatıyor. Ben genelde şu mavilikleri kapatmak için uğraşıyorum. Özellikle damarlar falan biraz gözüme batıyor şimdi, yalan yok. Böyle öğretici bir video değil, sadece ben nasıl yapıyorum diye gösteriyorum sana, yoksa sen zaten benden daha iyi biliyorsun, ben aksi bir iddiam yok. Bir tek sana birisi makyajda bir şey yanlış yaptığını ya da normalde böyle yapılmaması gerekiyor diyorsa o kişiyi dinleme. Çünkü makyajda nasıl yapılması gerekiyor ile ilgili aslında net bir patern yok. Yani sen yüzünde duruşunu seviyorsan dudak kalemini kaşına sürebilirsin. Hiç problem değil. Bunlar yüz için yapılıyor. O yüzden işte sağlık açısından bir aksilik olmadıkça istediğin her şeyi her şeye kullanabilirsin. Önce concealer, sonra fondöten, üstüne highlighter, highlighter en altta. Bu böyle bir yer değil. Bir kural yok. Ben bir aydınlatma, bir kapatma yaptım. Şimdi <clears throat> şu bronzer çok hoşuma gitti. Ama bundan önce de <clears throat> turuncu olan bu bronzerı kullanıyordum. Hatta bu M A C'in Radiant Medium Golden Skin Finish. Skin Finish.
Bu biraz parladığı için bundan vazgeçmiştim bu arada. Yoksa güzel, tatlı ve doğal bir bronzer. Boyadım yüzümü gözümü bronzerı. Hatta bu All Butadap. All Butadap. Allah'ım. Dalga geçme. İngilizcem fena değildir. İngilizcemdeki en kötü şey aksanım. Krem bronzer kullanacağım. Ürünü gösterilmez mi kılıyor abi? Ürün iyi, doğal. Gayet e, iyi dağılan. Bak hemen dağıldı ve kalıp halinde de durmuyor yani. Üstüne çok ufak bir allık geçeceğim. Allık da şu olsun. Bayağı koyu renkteki N Y X'in bu allığı olsun. Bu Feeling Buddha. Feeling Buddha. Bunlar aşırı pigmentasyonlu olduğu için bayağı aynen bak. Direkt dayak yemiş gibi oluyorsun. Çocuğuna miras diye bırakırsın bu allığı. Biraz sıkıldım. Sen varsın diye müzik falan açmadım. Normalde arkada bir şeyler çalıyor. Böyle çok sessiz oldu. Ufak allık ekledim ve şu an aslında yapma, normalde yapacağım olan şey biraz kaşımı yukarı kaldırıp rimel sürmek olacak ama içimden geldi, highlighter'ı basmak istiyorum. Benim <laughs> şu halde olan Wet n Wild'ın e, çok güzel bir highlighter'ı. Yani keşke buna düzgün bir e, kap yapsalar da bu, bu halde olmasaydı. Ama rengi o kadar güzel ki bak şimdi göstereceğim sana. Biraz pembesinden alıyorum. Böyle baksana, güzel doğal bir pembe ışıltı yapıyor. Şu açık beyaz olan renginden de biraz far gibi kullanacağım. Ne diyorsun? Bence on numara. Tamamdır. Ay, ay hıçkırık tuttu. Dışarısı biraz soğuk ama bu kadar soğuk mu bilmiyorum. Ay. Ama soyunuruz. Ne yapayım? Ya hıçkırık tuttu, kusura bakma. Kendime de bir şey yapamıyorum. Ne diyorsun? Ya of. Tam zamanı şimdi, tamam mı? Gideceğim yeri bilsem de her zaman navigasyon açıyorum. Daha böyle safe zone oluyor benim için. Dersin. Bu arada Şirine'yi gördün mü? Merhaba. Bir sıkıntı değil. Teşekkür ederim. Şirine.
Onay almaya gitti beyefendi. Ben de bir şeyler alayım madem geldik bu kadar. Evde süt, yumurta ve peynir her zaman gibi yok. O yüzden para harcamayı çok seviyorum. Hanımefendi büyük ihtimalle tanıdı. Böyle nasılsınız dedi. Ben insanlarla muhatap olmayı çok seviyorum. Böyle şey vardır ya, bazıları işte insanla çalışmak çok zor falan. Yani evet, insanla çalışmak zor ama ben insanla iletişimi seviyorum galiba. Bu da benim süper gücüm. Hava o kadar alakasız ki kombinime bak. Büyük bir sivit, altında da tight. Bak gölgede duruyorum şu an, soğuk. Yoksa ayağım mı üşüyor? Bilmiyorum. Kaldım. Bundan sonra artık e, evi temizlemeye ve yarın gelecek umarım bebeğimi beklemeye başlayacağım. Siz buradayken yazdığınız birkaç tane D M'ye okuyup cevap vereyim istedim. Okan yazmış mesela bir tane. Çok erkekler bir şeyler sorduğunda ekstra hassas davranmaya çalışıyorum. Çünkü kızlar kızlar arasında daha okey anlaşıyoruz gibi ama bir erkek bir şey soruyorsa gerçekten başı derttedir. Ve aslında çok uzun bir mesaj yazmış. Kısacası dediği şu. Bir kızla çıkıyordum. Kızdan ayrıldım. Ama şu an acaba yanlış mı yaptım onu kaybettiğim için diye bir şeyler yazmış uzun uzun. Ee, yaşadığı sorun şuymuş. Kız sürekli daha çok şey istiyormuş. Sürekli talepleri artıyormuş. Ama bunu da söylemiyormuş. Yani adamın kendisinin bunu hissetmesini istiyormuş. Ben böyle durumlarda şöyle söylüyorum. Ee, konuşmazsan kimse ne istediğini bilmez. Bu kadınlar olarak yaşadım. İşte o kendisi tahmin etsin ki ben biliyorum. Hayır. Bunu yapmayın. Çünkü bu e, ne sizi ne onu mutlu eder. İkinci söylemek istediğim şey, eğer genel olarak böyle davranan bir kadınsa, yani amacı aslında sizden bir şey almak da değil, yani size bir şey yaptırtmak da değil. Bazı insanlar var ki böyle o tribi, o küsmeyi böyle damardan almak istiyor. İstiyor ki ben söylemeyeyim, aynı zamanda yapılmasın ve bu tribin içinde böyle ekstaza varıyor, nirvana'ya varıyor. Böyle insanlarla genel olarak mutlu olamazsınız. Çünkü onların amacı mutlu bir hayat, güzel bir ilişki veya işte sağlıklı ilerleyen bir birliktelik değil. Onlar işte şeyi seviyor.
Sen beni almadın, oradan ben ama almanı beklerdim aslında falan. O yüzden kurtulmuş gibisiniz. Çünkü ağız var. Bir şey söylemek için bunu kullanmanız lazım. O yüzden var. Sadece yemek yemek ve öpüşmek için değil. Bir sürü aynı mesaj kızlardan geliyor. İşte onun için bunu yaptım, onun için bunu yaptım, işte şöyle çabaladım, böyle çabaladım. Mesela Ayşe bir tane mesaj yazmış. Ee, işte sevgilim için şunu yaptım, bunu yaptım, asla değerini bilmiyor, bana köpek çekmeye devam ediyor. Kızlar, hiç kimse, bu romantik ilişkide dair, işte dair, ailede dair, hiç kimse e, fedakarları sevmez. Biliyorum bize bazen şey geliyor, daha fazla çabalarsam, onun için biraz daha kendimi ezersem, biraz daha üstüme gidersem beni daha çok sevecek. Sevmeyecek. Hiç kimse sevmiyor. Kendine saygısı olan insanlara hiç kimse saygı duymuyor. Kendini sevmeyen insanı kimse sevmiyor. Önce kendini seveceksin. Önce sen kendi değerini bileceksin. Ondan sonra bir beye kendini sevdirebileceksin. Konuşamadım. Bir adam sizi istemiyorsa siz onun için ne yaparsanız yap, veya kadın tam ter, yani iki taraflı da aynı şey var. Birisinin sizi istemesi için bir şey yapmanıza gerek yok. Birisine tutulduğunuz zamanı düşünün. Yani birisini beğendiğinizde sizce onun bir şey yapması gerekiyor mu? Sizin onun için işte onu düşünmeniz, onun için bir şey yapmanız için. Ne gerekmiyor. Her zaman böyle düşünün. Ben olsaydım, yani birisini beğeniyorsam beklemiyorum yani. Benim için bir şey yapmasını beklemiyorum kendim yapmam için. Çünkü birisini beğeniyorum. Hep aklınızda bu olsun. Yani bu e, sürekli yapan ve alamayan tarafta kalmayın. <laughs> Firuze yazmış. Eşimin annesi sürekli geliyor. Ben çok beni sevmediğini çok iyi anlıyorum ama işte eşim e, sabret birkaç günlüğüne geliyor, birkaç haftalığına geliyor. Haftalığına bu arada biraz sorun geliyor. Sence ne yapmalıyım? E, evden gitmeli miyim? E, onu e, yoksa nasıl konuşmalıyım gibi uzun bir mesaj. Bunların hepsi çok uzun olduğu için vaktini çalmamak için böyle kesiyorum ama söyle, yapman gereken şey şu. Kaynana, işte bilmem ne hanım, ne diyorsan artık. Burası benim evim ve sizin bana olan tavrınız hoşuma gitmiyor. Eğer bu şekilde davranmaya devam ederseniz sizi evime almam. Aynı şekilde tabii öncesinde eşine gitsen daha iyi olur. Sevgili Ahmet, Mehmet, Orhan, Mahmut, Cemil, kimse. Annen bana kötü davranıyor. Kendimi iyi hissetmiyorum. Eğer annenle görüşmek istiyorsan ona bir otel tutalım. Eğer bunun ayıp olacağını düşünüyorsan beni tatile gönder. Beni işte güzel hissettirecek bir yere gönder. Beni kızlarla işte ne bileyim bir yere gönder. Ben orada takılıyorken annen gelsin bizde kalsın. Ama ben annenin bana böyle davrandığı için kendimi iyi hissetmiyorum. Adamsa zaten konu burada kapanıyor. Hani burada şey ya işte kendini biraz sık işte biraz bir şey. Hayır. Annem bana kötü davranıyor, kendimi iyi hissetmiyorum. Bunu çöz. Adam bunu çözmek ve size çok utopik gelebilir ama ya sen nerede yaşıyorsun diye. Hayır. Bu kendine saygısı olan bir insanın Literally yapması gereken şey. Sonra bekleyeceksin. Adam sana ne sunacak? Nasıl bir dayan, bir nasıl bir çözüm değil, dayan. Sen de biraz alttan al. Hayır. Ben kendimi kötü hissediyorum. Annesiyle mi konuşur? İşte ne bileyim, annesi gelmez mi? Ee, sana sorun mu çıkartır? Bunların hepsinden bir sonuç alıp ona göre davranmak zorundasın. Çünkü yani sana kötü davranan bir insanın senin evinde ne işi var? Biz sabahları amuda kalkıyoruz. Sen rahatsız oluyorsan da yapacak bir şey yok. Bizim evimizde her sabah amuda kalkılıyor. Kalkacağız. Anlıyor musun ne demeye çalıştığımı? Sınırlarını koruyacaksın. İlk başta eşin, e, ailenin sınırlarını koruyacak ve sen de kendi sınırlarını koruyacaksın. Eğer adam annesini, e, annesinin isteklerini senin isteklerinin önüne koyuyorsa zaten orada büyük bir sıkıntı vardır. Eğer sadece bunları okuyup bir şeyler anlattığım bir video istiyorsan yaz bakalım alta. Bugün bu kadar diyorum, biraz uzun oldu zaten. Buraya daha sık bir şeyler atmaya çalışacağım, unutmamaya çalışacağım. <sighs> İzlediğin için teşekkür ederim.